Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, programsız bedavaya internetten nasıl banner yapınca yapacağınızı göstereceğim. E, bunun için bize bir site gerekiyor. Adı da e, Panzoid. Bilgisayarla pek işim olmadığı için yavaş yazıyorum, kusuruma bakmayın. <laughs> Buraya Panzoid yazınca e, intro şeyleri geliyor. Intro yapımı da sonradan göstereceğim size. Daha doğrusu direkt Google arama kısmına yazmamız gerekiyor. Panzoid. Ee, buna yazdıktan sonra burada Backgrounder üç var. Bunu tıklayacağız. Ee, ve burada gördüğünüz gibi banner arka plan seçenekleri var. İstediğinizi seçin. Ee, ben bir arkadaşıma yapacağım için şu an e, hani onun kanalının ismini yazacağım. Kendi kanalımın ismini yazmayacağım. Mesela şunu yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Ee, şurada tam sol alt köşede text artı images var. Buna tıklayacaksınız ve sprite birin üzerine tıklayınca e, burada gördüğünüz gibi Panzoid yazıyor. Bunu silin e, ve istediğiniz kanalın ismini yazın. Şimdi büyük harfle yazmam gerekecek bunu. Umarım düzgün yazdım. Evet. <laughs> Tamam. Şimdi yazdıktan sonra buradan yazı tipini seçeceksiniz. E, bir sürü böyle yazı tipi var. Yalnız bazı harfleri nedense algılamıyor. Mesela yumuşak G'yi. <laughs> Bakın bunda da, bunda da. Keşke böyle olmasa. E, buradan istediğiniz birini seçin. Evet, yumuşak G'yi algılayan tek bu var. E, buna tıkladıktan sonra burada rengi var. Color yazıyor. E, bunu mesela bakın bir tane daha sayfa açtım. Renk şeyi. Buradan e, gittikçe mesela griye falan döndürebilirsiniz. Mesela hani her halükarda burada durunca bile buradan ayarlayabilirsiniz griyi. Burada üstte de diğer renkle kıyaslaması var. Okey deyin. Bakın gittikçe açılıyor. Şimdi bir tane daha renk şeyi açıp biraz daha açın rengi. Hatta bu fazla açık oldu. Biraz daha kısalım. Tamam. Şimdi yeni bir tane daha açacağız. Böyle gittikçe açılmasını istiyorsanız veya gittikçe koyulaşmasını bu yöntemi kullanın arkadaşlar. Gayet de kolay. Şuna gir. Evet, şöyle fazla açık olmasın. Şöyle iyi. Şimdi e, gördüğünüz gibi gittikçe açılıyor. Hatta şu fazla siyah oldu sanırım. Bunu da bir ayarlayalım. Siyahtan biraz daha açmak için.
Evet, tamam, böyle çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, burada böyle boyutunu falan ayarlayabilirsiniz ama hiçbir gereği yok yani. Ee, burada gölge falan var. Mesela açtığınızda böyle oluyor. Fakat hiç de güzel durmuyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Neyse işte dursun böyle. Ee, şimdi gördüğünüz gibi hazır, bunu da böyle taşıyabilirsiniz. Şu an tam ortalı olduğu için hiç oynamayacağım. Ee, nasıl indireceğiz diyorsanız tam şu aşağıda Download Your Background var. Ee, bunu tıklayacaksınız ve şöyle yükleniyor. Pek de uzun sürmüyor. Buradan Download seçeneğine bastığınızda biraz bekliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi burada indi. Bunu açıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi burada da banner'ınız hazır bir şekilde duruyor. Ee, bunu YouTube'da ayarladığınız zaman zaten kendi hiç hata vermiyor. Ee, bu banner programı olduğu için yaptığımız program. Ee, şu an hazır yani. YouTube ayarlarken de kırparak ayarlıyorsunuz. Zaten YouTube'un kendi şeyinde kırpıyor. Ee, böyle güzel bir kapak kapak fotoğrafı yaptık. Ee, eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve üç D intro yapımını istiyorsanız mutlaka like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.